Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha la'anel kafirine ve a'adde lehum sa'ira halidine fiha ebeda la yecidune veliyyen ve la nasira. Değerli cemaatimiz, muhterem kardeşlerim, bugünkü kısa sohbetimizde sizlere kafirlikten ve kafirlerin özelliklerinden bahsetmeye çalışacağım inşallah. Muhterem kardeşlerim, birçok insan belki bilmez fakat insanın hayatında en önemli iki tercih, iki ana yoldan birisi küfür ve imandır. Bir insanın tercih edebileceği en önemli iki yol, muhalif yol, birbirine muhalif olan yol, iman ve küfür yoludur. Diğer seçenekler, insanın hayatında karşılaştığı diğer yollar teferruattandır. İşte meslek seçimi, eş seçimi, iş seçimi e, gibi, üniversiteye giriş gibi. İşte yanlış mesleği seçtim, hayatımın hatasını yaptım. Hayır, yanlış. İşte en güzel, en doğru eşi, en hayırlı eşi seçtim, hayatımın en güzel işini yaptım. Bu da yanlış. Bunu alt alta sıralayabiliriz. İnsanın yapabileceği en hayırlı, en güzel tercih, iman tercihi, doğru iman, İslam üzere iman tercihi, yapabileceği en kötü tercih de küfür tercihi, yani hakikati, güzellikleri gizleme tercihidir. Öyleyse muhterem kardeşlerim, hamdolsun ki bizler hayatımızın en güzel, en önemli tercihini, en doğru, doğru tercihini yapmış bulunuyoruz. Muhterem kardeşlerim, hayatımızın en önemli iki tercihi iman ve küfürse, öyleyse imanımızın sınırlarını da, imanımızın dışarısına bizi çıkaracak yolları da iyi bilmemiz, iyi öğrenmemiz lazım. Neler imandan, neler İslam'dan, neler de İslam dışı, Müslümanlık dışı imanımıza zarar verecek şeylerdendir. Bunları çok iyi bilmemiz lazım ki iman sınırlarımızı muhafaza edelim, koruyalım muhterem kardeşlerim. Öyleyse isterseniz öncelikle Bahsettiğimiz bu kavramları bir tanıyalım, anlamını verelim sizlere. İman sözlükte bir sözü şüpheye yer vermeden kalpten tasdik etmek demektir. Istılahta ise, yani terim anlamı ise Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'tan getirdiği temel dini ilke ve emirleri tereddütsüz, şüphesiz kabul edip bunların doğru olduğuna inanmaktır. Yine bunun muhalifi olan küfür sözlükte bir şeyi perdelemek, gizlemek, nimete nankörlük etmek demektir. Bilmediği için yapmamak değil bakınız. Olan bir şeyi bildiği halde perdelemek, gizlemek, üstünü örtmeye çalışmak, nimete karşı nankörlük etmek demektir. Terim anlamı, ıstılahtaki manası ise Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'tan getirdiği kesin emir ve hükümlerin hepsini veya bir kısmını, bir bölümünü inkar etmek demektir ki böyle olmaktan muhterem kardeşlerim Yüce Rabbimiz hayatımızın hiçbir dönem ve devresinde böyle olmaktan bizleri Yüce Rabbimiz muhafaza buyursun. Dünyanın neresinde olursa olsun, nasıl bir yaşam şartına, nasıl bir yaşantıya sahip olursa olsun, temiz vicdan sahibi her bir insan İslam'ı bulabilecek kabiliyette, bulabilecek yapıda ve bulabilecek imkandadır muhterem kardeşlerim. Ulaşabildiği bilgiyle zaten ibadet eden veya ulaşabildiği kadarıyla inanan kişi de zaten ulaşamadıklarından, bilemediklerinden, takat yetiremediklerinden sorumlu değildir. Dolayısıyla bir kişi temiz vicdan sahibi, ön yargılı, heva ve hevesinin peşine düşmemiş, hak ve hakikati arıyorsa eninde sonunda nerede yaşarsa yaşasın, Amerika'da yaşasın, Almanya'da yaşasın, Endonezya'da yaşasın, İslam'ı ve hakikatleri mutlaka ve mutlaka eninde sonunda bulacaktır muhterem kardeşlerim. Bildiğiniz üzere, biraz önce arz ettiğim üzere kafirler doğruları ve gerçekleri bilmelerine rağmen bu doğruları kalplerinde örtmeye çalışan, gizlemeye çalışan, heva ve heveslerinin peşinde giden insanlardır. İsterseniz şimdi kafirlerin birkaç özelliğinden bahsedelim. Ayetler ışığında kafirlerde bulunan müşterek ortak özelliklerden birkaçını sizlere bu kısa süre içerisinde arz etmeye çalışalım muhterem kardeşlerim. Kafirlerin en büyük özellikleri imansızlıkları.
Yüce Rabbimiz bu hususta Bakara suresi altı ve yedinci ayet-i kerimelerinde şöyle buyuruyor. Estağfirullah. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim e enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. altıncı ayet-i kerimeydi bu. Diyor ki Yüce Rabbimiz, gerçek şu ki kafirleri azapta korkutsan da korkutmasan da onlar için birdir. Onlar iman etmezler. Yine yedinci ayette mealen şöyle devam ediyor Yüce Rabbimiz. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Onların gözlerine de perde çekilmiştir. Ve onlar için dünya ve ahirette büyük bir azap vardır. Yüce Allah onların kalplerini mühürlemiştir sözünden kasıt İslam alimlerine göre şudur. Kalpleri küfürle öyle dolmuştur ki o küfür artık ne çıkmaya yer bulabilir. Yine kalpleri küfürle öyle dolmuştur ki artık iman o kalbin içine girmeye fırsat bulamaya, bulamaz. Asla bulamaz çünkü kalplerini tamamen tıka basa küfürle ve imansızlıkla doldurmuşlardır. Dolayısıyla kendi istek ve arzuları, inatları, ısrarları dolayısıyla artık Yüce Rabbimiz onların kalplerini mühürlemiştir. Yoksa Yüce Rabbimiz her insanın tabii ki doğru yolu, hakikati bulmasını istemekte, arzu etmektedir muhterem kardeşlerim. Yine başka bir ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Bel taba'allahu aleyha bi küfrihim fela yu'minune illa galile. Bilakis küfürleri sebebiyle o kalpleri mühür e, mühür vurmuştur. Yüce Rabbimiz o kalplere mühür vurmuştur. Pek azı hariç artık iman etmezler. Kafirlerin bir diğer özelliği, ikinci özelliği bizim sıralamamızda, kafirler Kur'an'dan ve Kur'an'ı dinlemekten rahatsız olurlar. Elbette ki heva ve heveslerinin peşine düşmüş insanlar, elbette ki keyiflerine, rahatlarına belki düşmüş insanlar, halbuki rahat orada değil yine. Doğruları söyleyen, hakka ve hakikate çağıran, güzelliklere çağıran şeyleri duydukları zaman, işlerine gelmeyen şeyleri duydukları zaman elbette ki rahatsız olacaklardır. Tarih boyu rahatsız olmuşlardır. Şimdi de rahatsız oluyorlar. Gelecekte de elbette rahatsız olacaklardır. Doğrulara ve hakikate çağıran en büyük kitap da Kur'an-ı Kerim'dir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'den kafirler rahatsız olurlar. Dinlemekten, duymaktan, işitmekten rahatsız olurlar muhterem kardeşlerim. Bu hususta Yüce Rabbimiz Fussilet suresi yirmi altıncı ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve kâlellezîne keferû lâ yesma'û lihâzel Kur'âni velgâv fîhî leallekum tağlibûn.
Kafirler birbirlerine bu Kur'an'ı dinlemeyin, okunurken gürültü yapın, umulur ki bastırırsınız dediler diyor Yüce Rabbimiz muhterem kardeşlerim. Bizleri bize kafirlerin psikolojilerini, durumlarını bizlere anlatıyor Yüce Rabbimiz. Kafirlerin bir diğer özelliği, Müslümanlara karşı asla hakiki bir dost olamazlar. Belki onlarla basit arkadaşlıklar yapılabilir. Belki onlarla komşu olunabilir. Belki alışveriş yapılabilir. Bazı e, işte insani ilişkiler kurulabilir. Fakat hiçbir zaman ve hiçbir zaman kafirler Müslümanlara hakiki bir dost, gerçek bir yar olamazlar muhterem kardeşlerim. Bu hususu Yüce Rabbimiz şöyle mealen arz edeyim, şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmeyin. Bunu yaparak Allah'a aleyhinizde apacık bir delil mi bırakmak istiyorsunuz, vermek istiyorsunuz? Yani buradan bu Yüce Rabbimizin Allah'a karşı apaçık bir delilden kastı şudur. Müminleri bırakıp kafirleri dost edinmek münafıklığın delilidir. Münafıklığın sonu da Allah korusun hüsrandır, cehennemdir muhterem kardeşlerim. Kafirlerin bir diğer özelliği, arz edeceğim son özellik şudur. Kafirlerin amelleri boşa gidecektir. Küfür öyle büyük bir günahtır ki diğer iyilikleri siler süpürür. Nasıl ki sıfır sayısıyla başka bir sayıyı çarptığımızda sonuçta yine sıfır elde edersek, sıfır kere bir milyon yine sıfırsa, sıfır kere trilyon yine sıfırsa, iman olmadığı zaman yapılan diğer iyilikler, en büyük iyilik olan iman yapılmadığı zaman yapılan diğer basit aradaki iyilikler boşa çıkmıştır. Hiçbir faydası yoktur muhterem kardeşlerim. Yine bu hususta Yüce Rabbimiz Kehf suresi yüz beşinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ulaikellezine keferu bi ayati rabbihim ve liqaihi fehabitat a'maluhum fela nuqimu lehum yevmel kıyameti veznen. Diyor ki Yüce Rabbimiz, işte onlar Rablerinin ayetlerini ve ona kavuşmayı inkar eden, bu yüzden amelleri boşa giden kimselerdir ki biz onlar için kıyamet gününde hiçbir ölçü tutmayacağız. Yani yaptıkları için hiçbir ölçü, yaptıkları diğer iyilikler için hiçbir ölçü tutmayacağız. Çünkü yaptıkları diğer iyilikler boşa gidecek. Onlar yaptıkları iyiliklerin karşılığını zaten dünyada alıverecekler. Dünyada peşinen ödenecek. Dolayısıyla ahirette al sana şu dünyada yaptığın iyiliğin karşılığı şu denilmeyecektir muhterem kardeşlerim.
Yüce Rabbimiz imanımızı kaim eylesin inşallah. Küfürden bizleri korusun. Malımızı, evladımızı yahut fakirliğimizi, yalnızlığımızı bizi cennete ulaştıracak vesilelerden eylesin. Bizim cennetteki, şayet cennetliksek inşallah cennetteki derecemizi artırsın. Bu gibi hususları mal, evlat veya fakirlik, yalnızlık, biçareliğimizi cehennem vesilesi kılmasın inşallah. Lillahi Teala'l-Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hasad. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim.
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim, veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zineti hatmil Kur'an ve ekrimna bi kerameti hatmil Kur'an ve elbisna bi hilati hatmil Kur'an ve adkhilna cennete bi şefaatil Kur'an ve afina min kulli belâid dünya azabi bi hurmetil Kur'an ve erham cemî'a ümmeti Muhammed ya Rahim ya Rahman. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya qarina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ala sıratı nura ve ilel hayrati külliha delilen ve imamen bi fazlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel Alemin, sana hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun. Bu salatlar, selamlar ve dualar vesilesiyle Cenab-ı Hak bizleri her türlü tehlike, afet ve musibetlerden emin ve muhafaza eylesin. Ya Rabbel Alemin, bütün ihtiyaçlarımızı gidererek bizleri kötülüklerden ve günahlardan temizle. Bizlerin derecelerini ve makamlarını yücelt. Bizleri hayattayken ve öldükten sonra bütün hayırlara nail eyle. Allah bize yeter, o ne güzel bir dost, o ne güzel bir yardımcıdır. Ya Rabbi bizleri affeyleyip bağışla. Ya İlahel Alemin, yaşadığımız bugünü, yaşayacağımız günlere Hakkımızda hayırlı eyle. Allah'ım namazı niyazı terk eden, içki ve kumarla evinin yolunu unutan, türlü türlü bela ve musibetlere bulaşan kardeşlerimize sen hidayet nasip eyle. Ya Rab, ordumuzu, yurdumuzu sen her zaman daim eyle. Ya İlahel Alemin, hatmolunan Kur'an-ı Azimüşşan'dan elde edilen sevabı, evvelen bizzat-ı asay kainat iki cihan güneşi, ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhuna hediye eyledik, sen haberdar eyle. Diğer peygamberlerin, sahabenin, şühedanın, ulemanın ayrı ayrı ruhlarına hediye sen vasıl eyle. Hasreten amin diyen bir cümle cemaatin geçmişlerine rahmet eyle. Kabirlerini pür nur, makamlarını cenneti âlâ eyle. Allah'ım umduklarımıza nail eyle. Korktuğumuz şeylerden emin ve muhafaza eyle. Cennetine giren, cemalullah'ını gören, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine mazhar olan kullarından eyle. Ya Rab, sağımızda Kur'an, göğsümüzde iman, dilimizde kelime-i şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek bu iman ve ikrar üzere yaşamayı ve ölmeyi bizlere nasip eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.